Selam, herkese yeniden merhabalar. Ee, örgü harf serimize devam ediyoruz. Şimdi Y harfini yapacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elimde küçük bir top ip var. Bükümleri, kalınlıkları aynı, böyle küçük kalan ipleri değerlendirmek için onları birleştirdim. Bu Y harfini yaparken bundan faydalanacağım. Siz de dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tığımı değiştireyim. Şimdi Y harfini yapmaya nasıl başlayacağız? dokuz tane zincir yapalım. dokuz tane zincir yaptıktan sonra şöyle ikinci zincir lobuna giriyorum ve sekiz tane sık iğne yapıyorum. Şimdi sekiz sık iğne ördükten sonra Y harfimizin bu alt, nasıl diyeyim, tutma tabanı diyeyim. Böyle Y harfimizin tutma tabanı. Bu ilk sırayı başarıyla oluşturduysak şimdi bunun üzerine hiçbir şekilde arttırma, eksiltme yapmadan ilk sık iğneye girin. İlk sık iğne, ikinci sık iğne. Şu an mesela e, ikinci sıraya başladım. Toplam on beşinci sıraya kadar örelim arkadaşlar. Bir sırayı beraber yaptık. İkinci sırayı yapıyorum. E, toplamda on beş sıra olacak şekilde her sırada sekiz sık iğne olsun ve de e, şeyi dönerken, sıra başlarını dönerken her zaman bir zincir yapalım. Toplamda on beşinci sıra olana kadar hadi bakalım tamamlayalım.
Şimdi on beş sıra ördüm. Biliyorsunuz mesela V harfini izleyenler varsa aranızda bizim çaprazlamayı vermek için hep bir taraftan arttırıyoruz. Hep bir taraftan eksiltiyorduk. Burada da yine o tarz bir işleme devam edeceğiz. Ama o kısma gelene kadar arada Y harfinin belli bir birleşim noktası var. Şimdi orayı yapacağız. Şimdi e, ilk sık iğne tepesinden şöyle bir arttırıyoruz. Arttırma neydi? Bir sık iğnenin tepesine iki tane sık iğne yapmaktı. Şimdi altı sık iğne yapacağım. altı tane sık iğnemi yaptım. Son sık iğne tepesinde yine bir arttırıyorum. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi bir sıra on sık iğneyi öreceğim. Arttırma yapmadan. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi buradaki ilk sık iğne tepesinden bir arttırıyorum. sekiz sık iğne yapıyorum.
sekiz sık iğne yaptım. Bir arttırıyorum. sekiz sık iğneden sonra burada doğru arttırdıysanız bir sık iğneniz boşta kalıyor. Şimdi tekrar bir zincir yaptım, çeviriyorum. İlk sık iğne tepesine yine bir arttırıyorum ve on sık iğne yapıyorum. on tane sık iğne yaptım. Son sık iğne tepesinde yine bir arttırıyorum. Devam ediyoruz. Şimdi toplamda on dört sık iğnemiz oldu. Bir zincir. Şimdi bir sıra hiç arttırmadan örelim. Bir sıra ördüm. Şimdi devam ediyoruz. Bir zincir. Yine buradaki ilk sık iğne tepesinden bir arttırıyorum ve on iki tane sık iğne örüyorum. on iki sık iğne yazdım. Son sık iğne yazdım mı? Yaptım. Son sık iğne tepesinde bir arttırıyorum. Bir zincir. Şimdi yol ayrımına geldik. Yol ayrımımızı nasıl yapacağız? Bir zincir yaptık. Şimdi ilk sık iğne tepesinden bir arttırıyorum. Bu arada acayip ağzım yüzüm kurudu. Bir su içeceğim. Ay. Küçük sular da iyi oluyor. Bir arttırdım. beş sık iğne yapalım. beş sık iğne yaptıktan sonra bir eksiltiyoruz. Şimdi sırası gelen sık iğne tepesinden bir ilmek çıkardım. Tığda iki ilmek oluyor. Yanındakinden de çıkarıyorum. Sonra bunları bir kere de boşaltıp bir zincir çeviriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi eksiltme yaptığım yerde yine eksiltme yapacağım. Bir zincir çevirdim. İlk sık iğne tepesinden bir ilmek. İkinciden de çıkardım. iki ilmek. Şimdi beş sık iğne örüyorum. beş sık iğne ördüm. Bir arttırıyorum.
Bir arttırdık. Şimdi arkadaşlar bir e, zincir çeviriyoruz. Bir sıra sekiz x örelim. Şimdi bir sıra ördükten sonra bir zincir çeviriyoruz. Yine bir eksiltiyoruz. beş sık iğne örüyoruz. Ve son sık iğnemizi yine bir arttıralım. Ve bir sıra örelim. Şimdi bir zincir çeviriyorum. Bir sıra örüyorum. Şimdi tekrardan bir zincir çeviriyoruz. Bir eksiltiyoruz. beş sık iğne yapıyoruz. Şimdi buradaki son sık iğne tepesine bir arttırıyorum. Bir zincir. Şimdi bir sıra arttırmadan örelim. Şimdi bir zincir çeviriyorum. Bir sıra arttırmadan ördüm. Yine bir eksiltiyorum. beş sık iğne yapıyorum. Son sık iğne tepesinde bir arttırıyorum. Son sık iğne tepesinde bir arttırdıktan sonra bir zincir çevirelim ve bir sıra arttırmadan örelim.
Şimdi burada son eksiltme arttırma sırasını yapacağız. Bir zincir, bir eksiltiyorum. beş sık iğne yapıyorum. Son sık iğne tepesinde bir arttırıyorum. Ve bir sıra arttırmadan yine örelim. Şimdi bir bağlama zinciri yapıp kesiyorum. Defterden yardım aldım. Çünkü bunları yazdım. Çok şaşırılacak bir durum değildir. Şimdi ne yapacağız? İç kısımdan başlayacağız. Hemen buradaki ilk boşta kalan sık iğne tepesine şuraya giriyorum. Şöyle ipimi aldım. İçinden ilmeği çıkartıp bir zincir yapıyorsunuz ve aynı yerden bir ilmek çıkartıyorum. Sonra yanındaki sık iğneden de bir ilmek çıkartarak bir eksilttim. beş sık iğne yapalım. beş sık iğne yaptım. Sıra sonundaki sonda kalan sık iğne tepesine de bir arttırıyorum. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi burada yine bir arttıracağım. Aynı yere iki tane sık iğne yapacağım. beş sık iğne yapıyorum. beş sık iğne yaptım. Bir eksiltiyorum. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi bir sıra eksiltme artırma yapmadan örelim. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi yine bir arttırıyoruz. beş sık iğne yapıyoruz.
beş sık iğne yaptık. Yine bir eksiltiyoruz. Bir zincir. Şimdi bir sıra eksiltme yapmadan örelim. Bir zincir eksiltme yapmadan ördüğümüz sıra bitti. Bir zincir. Burada yine bir arttırıyoruz. Bu noktada artık ezberledik ne yapacağımızı diye düşünüyorum. Bir arttırdım. beş sık iğne bir eksiltme yapalım. Bir eksiltiyorum. Ve şimdi tekrar bir sıra eksiltme yapmadan örelim. Tabii üç ayrı ip kullandığım için biraz in, yani kalınlıkları iki ipin aynı fakat yeşil ip sanki biraz daha ince çıktı gibi. Bu sırayı da tamamladım. Şimdi bir sıra daha yapacağız. Bir zincir. Başta yine bir arttırıyoruz. Yani ilk sık iğne tepesinden bir arttır. beş sık iğne, bir eksilt. Şimdi bu işlemden sonra yine bir sıra örüyorum. Bir sıra ördüm. Bir zincir çeviriyorum. Bir arttırıyorum. beş sık iğne, bir eksiltiyorum. Bir zincir, yine bir sıra eksiltme yapmadan ördüm. Y harfimin yapım aşamaları da bu şekilde. Siz istediğiniz büyüklüğe, uzunluğa gelene kadar ipinizin kalınlığına göre bunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bakın Aslında böyle farklı renkler kullanmak da çok güzel oldu. Şu çıkan ipleri de hemen arkaya çekip kullanacağınız yön neresiyse oraya çekip temizlersiniz. Hiç sıkıntı değil. İp eklediğiniz zaman ipi e, gizleme teknikleri var zaten. Ben mümkün olduğunca videolarımda anlatıyorum. Bu bağlama iplerini de biraz şöyle arkaya tığla çektireceğim. Bir dakika. Neyse, şimdi bu kalsın. <laughs> Daha sonra ben bunları yapacağım. Ay var ya, böyle üç renk kullanmak falan acayip güzel oldu. Kısa kesiyorum. Tamam. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Lütfen kanalıma ve bana destek olun. Abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.